Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi bu içeceklerin hepsini karıştırıp içeceğiz. Ama ilk önce taş kağıt makas yapacağız.
Yok, taş kağıt makas yapmıyorum. Aynı anda için. Çünkü iki tane bardak var. Hadi.
Tamam.
İlk hangisinden koyacağım?
Şundan.
Bekle. Eymen sen kamerayı tut, ben koyayım. Bak güzel tut ne olur.
Tamam.
Eymen nereye çekiyorsun? Aynen bardakları çek.
Bir bana baksana.
Bardakları çek.
Bana bak bir.
Bakıyorum, bardakları çek.
Tamam.
Aha.
Bana bak, bana bak.
Eymen bakamam.
<laughs>
Eymen. Şimdi ilk önce vişne suyunu koy. Devam ediyoruz. İlk bardağın vişne suyu oldu. Al.
Bir bana bak, bana bak. Evet arkadaşlar, kameramızı <laughs> kameranın
Eymen zaten gösteriyorum. Bak şimdi vişne suyu.
yüzü. Çok merak ediyordunuz.
Ya ne merak ediyorum.
Abi elini çek de kameradan gözüksün.
Çok oldu ya bu. Bakın biraz içim.
Bak ya.
Aynı mı? Eşit mi? Hayır.
Nasıl eşit değil ya.
Tamam, artık eşit. Şimdi yok, ilk önce Crown Cola.
Yani kameranın niye dibine girip
Crown Cola.
ya niye şey çilekli süt katmadın ya?
Onu birazdan. Şimdi birazcık rengi güzel.
Bakayım. Ben görmüyorum.
Rengi bu arada yine siyah olacak. Biliyorsundur.
Belki başka renk olur. Krabın kolu bitti mi?
Crown Cola o kadar kalsın. Yeter, çok koyduk.
Tamam.
Şurada bir delik açayım, bekle tadına bakayım.
<laughs>
Tamam, çilekli sütmüş.
Ne sandın sen başka onu?
Ben patladı.
<laughs>
Ya yok, patlamadı. Ben bunu yanlış tutuyormuşum. Ay, görüntüye bak. Milkshake. Çikolatalı milkshake gibi oldu. Yok, çilekli işte.
Açayım tadına bakayım mı?
Doldur doldur doldur.
Ya. Evet, ondan sonra
Tamam.
şimdi kakaolu sütü koyalım.
Bir dakika, ilk önce bunu.
Yo.
Onu açmak zor oluyor diye ilk önce bunu.
Bu arada sığacak mı onlar oraya? Aa, seninki ne güzel oldu. Yarısı farklı yer.
Wait lan, bu taşıyor. Bir de ben şunu içeyim.
<laughs> Bak ya. Tadı iğrenç değil mi?
Arkadaşlar çikolata sütümüzü açtık. Şimdi koyuyorum ben. Bir dakika. Koy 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 koy.
Cam.
Aha, al Eymen sen tut. En son bunları da karıştıracağız.
Kaşık nerede kaşık?
Ben bulurum. Şimdi tamam. Şimdi ben çikolata sütünü de tadına bakayım.
Ya bu ne ya?
Tamam, şimdi karıştıralım ve döneceğiz. Evet arkadaşlar.
Tabii tabii. Tabii tabii.
İçeceklerimiz hazır. <laughs> Çikolatalı milkshake gibi oldu. İlk kim denesin?
Taş kırmak.
İkimiz de deneyek. Hadi al pipetini. Ama bu kamerayı nereye koyacağız?
Bilmiyorum.
Şöyle koyarsak ikimiz de. Yok.
Öyle olmaz ki.
İlk önce sen iç tutayım. Elini alarak içebiliyorsun ya.
Yok yok.
Ama sen almasan dökersin. Eymen o bitecek.
Bir tane sakız vardı, adını unuttum.
Tamam hadi iç iç iç.
O sakızın gazını bir.
Ha, güzelmiş değil mi? Nasıl içiyor? Tamam şimdi sen tut, ben içeyim tadına bakayım. Tut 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 tut.
Vay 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 vay.
İnşallah videoyu bitirmemişsindir. Tamam. Bakın bakıyorum tadına. Ben elime alacağım. Gazoz olması çok güzel.
Evet. Güzel olmasa bir tane sakız vardı, adını unuttum. Limona benzeyecek.
Ama benimki güzel biraz.
Aynı tatta biliyorum. Tamam artık. Ben biraz çakallık yapacağım ya.
Hı.
İçeceğim biraz.
Hadi videomuzun sonuna gerek Eymen. İçeceklerimizi de içtik.
Evet.
Hadi.
Evet, bir videomuzun da sonuna geldik. Ama siz evde sakın böyle şeyler denemeyin. Zehirlenirsiniz. Biz ölümsüzüz. Hadi bay bay.